Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne mi oynuyoruz? Build Wars oynuyoruz. Ee, cezalı bir oyun gördüğünüz gibi. İlk, ilk üçün içine giremezsek şu bir limonu yiyeceğiz. İki parça yiyeceğim arkadaşlar. Şu an bize para yap diyorlar. Hmm, biz hemen yapalım o zaman. Hmm, dolar yapmayı deneyeceğim. Zaten Türk parası yapamam da çok zor. Neydi la? Ha, yeşil yün. Bize gerekli olan açık yeşil yün. Şöyle money. Money ilk başta ben şey sanmıştım ha. Hmm, neydi la onun adı? Adı neydi onun? Oğlum unuttum ya. Ha, şey bal sanmıştım. Vallahi. <laughs> Doların üstünde ne olur la? La grimsi bir şey var. Hmm. Şöyle. Illuminati vardır da. La zıplama spacı çalışmıyor. Oh be. Şöyle bir banka mı yapsaydım lan? Hmm, aynen bir banka yapalım şuraya. Bu olmadı. Hiçbir. <laughs> Şuraya banka yapalım. Cam. Ne camı lan? Cam olur mu? Geri zekalı. Hangi blok? Taş. İyi taş. Vallahi iyi. Şöyle yapıyoruz. Bu arada suyum da burada. Herhangi bir şey olursa. <laughs> Abi ben, ben hiç limonu sevmem ya. Vallahi. Normalde hiç sevmem ben limon falan. Limon nedir benim için? Bilmem yani. İki dakika kalmış, yetişecek mi acaba? Elimden geldiğince yapacağım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Bu arada üç yüz görüntülenme gelmiş. Onun için de gerçekten size çok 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 teşekkür ediyorum demiş olayım. Eğer bir sonraki videonun gelmesi için, yani acılı acılı acı biberli diyeyim, konuşamadım. Acı biberli videonun gelmesini iste, istiyorsanız Build Wars cezalı acı biber istiyorsanız lütfen videoya like atmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hmm. Hemen şöyle yapalım. Basiktir. Yapıyoruz şöyle. Abi para nedir ya Allah için? Para paradır. Şöyle yapalım.
Daha bunu kapatacağım da. Abi olmadı ya. Vallahi olmadı. Hemen kapatmam lazım benim bunu. Anne. Annesiz. Vallahi. Bayağı saçmaladım şu an. Yetişsin yani. Çit. Aramasın beklendik. Ana yetmeyecek vallahi. Şuraya bir köylü yapalım dedim. Kö köylü. Ya limon yiyeceğim ya. Öf. Hiç yemek istemiyorum ya. Anne. Ya öf. Vallahi limon yiyeceğim. Şöyle cıvıtak bari. Ya öf ya öf ya öf. Olmadı ya. Ama leg- Legendary mi veriyor lan? Hadi lan adam gibi bir şey verin lan. Hadi Allah rızası için. Hiç yemek istemiyorum. Lütfen. Bu mu lan para? Kanka bu iyi, tamam, bed vereyim sana hadi. Bu galiba şey, şey yapmış. Adı neydi lan onun? Bozuk para yapmayı denemiş. Bu ne lan? Bok gibi. Bu ne arkadaş yani? Ama bak şurada para işaretlerini güzel yapmış. Ben ona iyi veririm aga ya. Bedidir. Bedcandır. Aga bu adam işsiz. Şu sırf şunun güzelliği için sana şey veriyorum. Okey. Bu bok gibi olmuş da ama o, aa, anladım onu da ben. Tamam tamam, güzeldi o. Aga bu ne Allah rızası için. Tam benimki de kötü biliyorum ama yani hiç gerek yoktu bunu yapmaya yani. Bu arada inşallah kamera açıktır. Ben, ben boş boş kameraya bakıyorsam gerçekten kendimi pataklarım, videoya atmam. Kanal dört beş gündür videosuz kalmıştı. Ben de bir video çekeyim dedim. Cezalı olsun. Bu ne? <laughs> Adam dalga geçiyor. <laughs> Hepsi de okey veriyor. Ay.
Bu ne? Legendary. Ah, veririm sana Legendary. Mal ya. O da Legendary hasiktir. Veremedim. Bu ne? Bak. Abi bak bu güzel olmuş ama. Bed veririm. Şu an Legendary'yi hak eden kimse çıkmadı. Çıksaydı verirdim. Adam taşak geçiyor bildiğimiz. Allah taşak geçiyor. Bak bu ana mouse dondu. Hak ediyor bu. Güzel yapmış. Altın bile o değil mi lan bu? Aynen. Bu ne aga? Aga bok gibi şeyler yapıyorsunuz, gelmişsiniz bana burada para para diyorsunuz ya. Ay. Abi limon yemek istemiyorum lütfen ya. Hayatımda hiç sevmediğim şey limondur. Aha. Beşinci olmuş. Ya bana bunu yapma ya. Mouse çıktı. <laughs> Gözünüz önünde şu an limonu yiyeceğim. Şunu. Ay. Abi. Yemek zorundayım. Arkadaşlar benden bu kadar. İkinci partta görüşmek üzere. Devam ediyoruz arkadaşlar. Galiba bu tren. Aynen tren dediğine göre tren. Hmm, siyah. Arkadaşımın tekniğini yapacağım. Videosunu da görmüştüm. Çok iyi olmuştu. Tren. Şu an rayı yapıyoruz. Dur bakalım kaç blok bu? İki, tamam. Bu iki. İki tane, bir tane daha yaptık mı yeter şuradan. İnşallah beğenilir ya.
Aga böyle laglar arada oluyor, kusura bakmayın. İnşallah bir daha limon yemem. Kurban olduğum Allah. Tamam. Burası çok mu olmuş lan? Aynen. Aynen canım aynen. Saçmaladım şu an biliyorum. Kusura bakmayın. Daha bir limon daha yemek cidden istemiyorum. Midem kalktı. Blood Wars acılı, yani ceza, acılı ceza, acılı ceza ne lan? Acılısından gelmesini istiyorsanız limon değil de acılı. Lütfen like atarak destek olabilirsiniz bana. Şöyle bir şeydi. Şimdi ay şurası değil böyle. Şöyle de şimdi de treni yapıyoruz. Aga şu an zaten ben Cubecraft'tayım. Hyplex'e girmiyor benimki. Neden? Hiçbir fikrim yok. Şöyle yapalım. Hmm. Cam. Birinci olacağıma inanıyorum. Vallahi olabilirim. Çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum şu an. Bunu da beğenmezseniz yani gidin kendinizi çöpe atın diyorum. Şu an güzel bir şey yapacağım eminim. Gülmeme challenge'ı, yani ağzımızda su varken gülmeme challenge'ını istiyorsanız like atabilirsiniz ve kanalıma eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hmm, İnşallah limon yemem, şu limonları yemem. Hadi çabuk ya.
Hadi yetişecek mi? Olduğu kadar olmadığı kadar yani. Bundan daha iyisi de yapamam yani. Ama benden bu kadar. İnşallah birinci olurum. Da limon yemem. Hmm, bak bu da güzel olmuş. O da B diyelim. Özenti ama hala. Neyse şöyle bakmış bana. Şerefsiz. Bu ne ya? Bok gibi. Baksana şunun bokluğuna. Şu an saat on bir kırk yedi. Bu ne kanka? Altında ray yok. Hem trenin tekerlekleri böyle olmaz. İlk üçün içine girek ki de ne olursa. Adam elmastan şey yapmış ya. Geri zekalı. Tren böyle mi olur Allah için? Ama güzel yapmış ha. Dur be verem. Ana veremedim valla. Bohun ta kendisi. Adam U F O yapmış. Bildiğimiz U F O. U F O'dan ne farkı var ki bunun? Şimdi söyle bana, U F O'dan farkın ne senin? Söyle bana, U F O'dan farkın ne lan? İçinde doğdum ha. Adam sadece ray yapmış. Ama devam etseymiş, süre etseymiş gerçekten çok iyi yapacakmış lan. Cidden. Bu ne? Aga bak, bu iyi gibi. Tam bed verim. Çünkü bizim ilk üçün içine girmemiz lazım. Bu bakalım. İyi tamam, idare eder hatta. Epic. Bu epic miydi? Aynen epicmiş.
Aga adam gibi bir şey yaptığınız yok ki. Hadi yine de verelim sana. Hmm. İnşallah şu limonu yemeyeceğiz. Buna sen tren mi diyorsun? Allah belanı vermesin seni. Ana kırıldı. Ya lanet olsun ya. Ya bu kadar da olmaz ki ya. Bak ya. Kaçıncıyım ya. Lanet olsun ya. Allah'ım ya. Limon yiyeceğiz al işte. Tamam yiyelim. Allah'ım yardım et bana. Evet. Dur suyumu hazırlayayım. Şu an görüyorsunuz. Evet. Bit lan. Ah. Bu kadar yiyebildim. Boğazım. Ah. Dişlerim uyuştu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle videoların devam etmesi için lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bu limon da bu limon yerine biber gelmesi için de like atıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu değil de biber. Görüşürüz arkadaşlar.